Bakın arkadaşlar, yağmur yağıyor, görüyor musunuz işte. Siz Türkiye'de sıcaktan bunaldınız, biz burada yağmurdan bıktık. Yani Türkiye kadar sıcak olmasa da istemesek de biraz güneş istiyoruz yani, kemiklerimiz ısınsın. Hala yağmur yağıyor. Bilmiyorum, herhalde Temmuz Ağustos inşallah sıcak olur diye umuyorum. Ben de birkaç parça bir şey aldım. Saçımın boyasını e, kızlar geçiyor da kamerayı çevirdim. Saçımın boyasını değiştirdim. Başka bir boya aldım. İnşallah bugün boyayacağım. Ama uzattım bu boya tantanasını da. Ondan sonra e, şimdi bir iki yer daha var. Uğrayacağım. Ondan sonra inşallah eve gideceğim. Telefonum da gelmiş. Bakayım telefonum nasıl bir şey. Onu ayarlamam lazım. Ondan sonra inşallah e, günümüzü bitiririz. Tekrardan selam canlar. Ben eve geldim. Ee, bir şeyler, ufak tefek bir şeyler aldım işte. Ee, saat budur gene altıyı on geçiyor. Akşam yemeği hazırlıkları başlayacak şimdi de. <laughs> Vallahi Gamze diyor ben çıkacaktım diyor, hava kötü diye çıkamadım, üşendim. Yarın artık son gün. Yarın e, son gaz şey yapar.
Ne zaman dedim?
Sen demedin mi halim yok çıkamadım?
Halim yok dedim.
E ben ne dedim? Ben de halim yok demedim.
Havayı gördüm demedin mi?
E hava da kötü dedim ya, hava da kötü.
Vallahi bilmiyorum, yorgunum.
Ya ben dediğim lafı bilmiyorum ya o dediği lafı bilmiyor. <laughs> Neyse kız, telefonum geldi. Telefonumu göstereceğim. Beraber açalım bari sizinle. Kutu açılımı yapalım. Ee, telefon açılımı yapalım. Şarjımla şeyim de e, nedir, zımbırt, zımpırtısı da yarın yarın gelecek inşallah.
Düzgün aa, öyle açmayacağım. Buradan açacağım.
He. Telefonu Gamze'ye vereyim. O çeksin bana. Beraber açalım kutumuzu.
Ben mi açayım?
Ya da sen aç Gamze. Ha?
Güzel ellerimle.
Dur bir dakika. Evet. Şöyle yapayım. Adresim çünkü üstünde. Adresim görünmesin. Heh. Hadi bismillah. İnşallah uzun süre dayanırız. Sen uğurlu gelirsin inşallah. İyi. Ama şey yapmışlar. Eskiden telefonların içinde şarjları gelirdi, kulaklıkları gelirdi, bilmem neleri gelirdi. Şimdi bu yeni telefonlarda onlar da gelmiyor.
Bir açamadım.
Dur bir dur bir. Hı.
Yani şimdiki telefonlarda şarj gelmiyor, kulaklık gelmiyor. Bir tek o kablosu geliyor. Ee,
Bence az kutu olsun diye.
onu da he?
Kutusu az olsun diye.
Ama eskiden gene kutunun içine koyuyorlardı.
Tam az olsun diye paketi, çöpü.
Ha.
Şeyi düşünüyorlar bence dünya şeyini unuttum ha. Bakalım ne renk aldın? Kesin altın renktir.
Yok da altın rengi.
Beyaz. Mavi mi aldın?
Yok.
Beyaz.
Yok.
Siyah.
Yok.
Kırmızı.
Hayak.
Mor. Lacivert. Bir bilemedim.
Ay.
Başka ne renk var ki?
Ne yok? Ha, kartım.
Silver.
Açınca görürsün. Bu da sim kartım.
Yeşil.
Vodafone aldım. Vodafone niye aldım biliyor musunuz? Ee, Türkiye'de de hani Vodafone var ya. E, orada da şey bir paket aldığınız zaman internet uluslararası Türkiye'de bile kullanabiliyorsun. Ama benim şimdi daha öbür hattım kapanmadığı için bir süre en küçük paketini aldım.
A <clears throat> Aynı iPhone'un paketi gibi.
Türkiye'de sim kartım var çünkü.
Onunki de böyle açılıyor.
Ha. Böyle.
Ne renk bu?
Şimdi
Oradan değil, buradan.
iyi çekiyor mu?
Evet. A bak ha.
Ne oldu kızım?
Güzel açsana. Hı.
Ee, uzun zamandır yeni telefon almıyordum. Bu telefonumu çok oldu kullanalı. İnşallah bu iyi dayanır bana.
Niye ona öyle bakıyorsun bir de?
Rengi ne renkmiş?
<laughs> Valla bilmiyorum bu ne renk?
Grey.
Grey mi?
Yes.
Valla altın rengi de var. A- Kenar. Benim telefonu kopyalamışsın sen.
Allah Allah, kız şey şarjı kablosu da mı gelmiyor bununla? Ha, burada bir şeyler var. Hı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Bence o şeyidir. E, iğnesi. Sim için.
Hı.
Vay bak ha. Önce insan e, telefonu açar.
Hı. Evet.
Sticker'ı hemen çıkarttın.
İşte yeni telefonum canlar. İnşallah bu sağ olasın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Daha iyileri senin olsun.
Hepimizin inşallah.
İnşallah bu telefon beni göster. İnşallah bu telefon bana uğur getirir, şans getirir. Bol bol güzel çekimler yaparım. Bol bol izlenimler alırım. İnşallah. Ee, o yüzden aldım çoğunlukla.
Hele bakayım.
Şunu sallarken bir de düşürüyormuşum. <laughs> Bakayım burada ne var?
Güzelmiş. Bence naz ne?
Aa, kablosu. E ben e, beyazını sipariş verdim kafasına.
Bir şey olmaz. Kafasını kim görecek?
Şarja. Ha. Evet. Bu da şeyi işte şarjı. Bir de şarjları da değişik. Uçlarına bakın, U S B'li değil artık.
iPhone'ların da öyle oldu.
iPhone'larınki gibi yapmışlar. Neyse. Bu da böyle. Bu da benim bu eski telefonumunki kayboldu. Nerede bilmiyorum. Sim, simimi değiştirirken hep şey oluyor.
Kim bilir.
Ee, adı nedir? Üf, en sinir olduğum şey de telefonun şeylerini, bilgilerini değiştirmek. Neyse.
Değiştirmene gerekmiyor ki.
Nasıl, ne olacak buradaki şeyleri, programları hep buraya eklemem lazım.
Transfer edemiyor mu? iPhone'da öyle bir özellik var. Yeni telefonu açınca bundaki her şey bu telefona gidiyor.
E bunda da bence olması lazım. Ama
Bence bunu açar açmaz zaten şey olur. Buna bunun e-mailini gir olur.
nereden açılıyor şimdi bu zımbırtı?
Oradan.
Ha, bir de kalemi var arkadaşlar.
Çok çizim yapıyorsun da kalem almışsın.
Bol bol resim çizeceğim.
<laughs> Allah.
Ya ben kalemi için değil, ben telefon güzel çeksin diye. yirmi üç e, Samsung Galaxy S yirmi üç, o da fiyatı yüksekti. Hemen hemen aylık ödemeleri birbirine yakındı. Dedim hani almışken bunu alayım bari yani. O yüzden bunu aldım. A- açalım bakalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Gamze'ye diyorum açılmıyor. Tam Gamze ver dedi, telefon açıldı. Aa, sim kart bu poposundan takılıyor.
Papaz.
Ama bunun memory kartı olmuyormuş, biliyor musun? Memory kart girmiyormuş buna. Bu ne kız? Ha, lan diller. E,
Maviye basacağım.
şimdi Türkçe yapacağız tabii ki. Şarjı da azmış. Türkçe sonraki. Ne diyor? İncelememe, incelemeniz için kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Tamam, kabul et. Başka. Evet. Yağmur yağıyor. Bu ikinci çekimim. Dün de çektim ama e, maalesef sorun olduğu için bu yeni telefonda sorun yok. Ben e, ayarlarında herhalde hata yapmışım. Ağır çekim olmuş. Görüyorsunuz bugün de yağmur yağıyor. Dün de yağıyordu.
Ama mis gibi de kokuyor yani. Dün kaloriferi açtım. Vallahi billahi kaloriferi açtım. Bornozumu giydim. Acayip soğuktu dün. Şimdi de hafiften soğuk. Belki yine kaloriferi <laughs> açabilirim. <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse az kaldı. Evet, bugün kargom da geldi. Kendime böyle bir tripod aldım çantama rahatlıkla koyayım diye. Şuralarında ışık falan da yanıyor. Şunlar ışıklı. TikTok'tan buldum aldım. İndirime girmişti. Ee, bunu Türkiye'ye götüreceğim yanımda. Öbürlerini götürmeyeceğim. Öbürleri çünkü çok büyük ve ağırlar. Bu çantama sığar. O yüzden bunu aldım. Ee, böyle açılıyor. Şimdi tek elle yapamıyorum. Bir saniye. Şöyle açılıyor. Şuraya bastığınız zaman ışıkları yanıyor. Görüyorsunuz. Işıkları da yanıyor. Bir de bu uzuyor yani. Ayakları da açılıyor. Bakın böyle ayakları da açılıyor. Burası da uzuyor yani. Şimdi şey kaldı. Telefonumun şarjı kaldı. O gelsin. Ee, bir de ekran koruyucu. Ekran koruyucu almıştım. Onu bekliyorum. O gelsin. Onu da göstereyim size. Masamın da kirine bakın. Bu da telefon kabım. Şöyle aldım ki elime böyle rahat rahat içine koyup çekim yapayım diye. Sonra şurada böyle anahtarlık gibi takma zımbırtısı var. Böyle bunu aldım yani. Amazon'dan. Evet kızlar. Bu da ikinci çekim. İnşallah bu düzgün çıkar. Ay koltuk. Dün saçlarımı boyadım. Vallahi açık kestane diye aldım ama maalesef koyu oldu. Bugün de gidebilirsem gidip kaşlarımı falan halledeyim. Ondan sonra da valiz şeyine girerim.
Ee, hazırlığına girerim. Bugün işte kargoları bekliyorum ki kargolar gelsin öyle çıkayım evden. Ee, dediğim gibi telefonumun şarjı çünkü az kaldı. Laptopa koyup şarj ediyorum çünkü. Ee, bir de şunu da söyleyeyim. O giden videomda vardı. Ee, bacımın biri yorum yapmış, e, saçlarımı şey yapayım diye, e, profesyonel e, birine yaptırayım, Türkiye'de Türkiye'de e, yaptırayım diye e, öyle bir yorum yapmış. Ondan sonra kendimi e, saldığımı, bakımsız bıraktığımı, e, onun gibi bir şeyler yazmış. Kendimi çok salmışım yani bu yaşta haklısın. E, ondan sonra işte hmm, dur bakayım tabletten bakayım. Öbür telefon hala çalışmıyor çünkü. Tabletten bakayım yoruma da ondan sonra şey yapmayayım, yanlış bir şey söylemeyeyim. Kimsenin de e, günahına girmeyeyim. E, kötü yorum değil tabii ki, e, benim için güzel söylenmiş bir yorum. Asla yanlış anlamadım zaten. E, bacımın adı neydi? Happy Veggie Days. Yabancı isimle. Demek ki bu arkadaşım, bacım yurt dışında yaşıyor ki isim İngiliz. Hı. Şimdi yorumu okuyayım size. Ve dediğim gibi asla şey yapmıyorum. Ee, yanlış anlamadım. Kötü yorum yazmamış zaten. Merhaba, sizin yerinizde olsam Türkiye'de kuaförde saçımı boyatırdım. Sizin saçınıza daha profesyonel bir el değmesi lazım. Ayrıca manikür pedikür de size iyi gelecektir. Vallahi manikür pedikür e, bu yaşıma kadar hiç yapmamışım, hiç yapmadım. E, kuaförde e, birkaç yeri denedim daha önce ama herkese güvenemiyorum. Bir de tek renk boyayacağım için burada e, yapıyorum yani. Ama hani rofledir işte ne bileyim renk gölge mölge attırma olsa e, şey yaparım. E, flaşımı açayım bari. Şimdi e, şey olsa mesela gölge dediğim gibi rofle olsa meçtir meçtir onları yapsam tamam. E, kuaför tabii ki şarttır. Ama hani ben tek renk boyayacağım için burada alıp boyuyorum. Yoksa yap, yaptırırım yani. Bir de her kuaföre de güvenemiyorum. O yüzden dediğim gibi manikür pedikür bu yaşıma kadar hiç yaptırmamışım. İnanın hiç yaptırmadım. E, normalde hep böyle kısa tırnaklarım zaten. Uzun tırnak pek sevmiyorum. Oje de en son ne zaman sürdüm hiç hatırlamıyorum.
Kullanmıyorum yani. Ama inşallah oje süreceğim. Bulursam bakayım evde var mı yok mu. Ee, ondan sonra e, kırk üç yaşındayım demiştiniz sanırım bir videonuzda ama olduğunuz yaşınızdan çok daha olgun gösteriyorsunuz. Evet, haklısın bacım. Biraz silkelenip kendinizi o sıkışmışlık, depresif durumdan kurtarırsanız çok daha iyi hissedeceğinize inanıyorum. Ee, bütün bedeninize yansıyacak. Haklısın. Kendimi çok saldım, kendimi çok bıraktım. Kendime baktığım, ettiğim yok. Ee, yani genellikle hep evin içinde olduğum için e, pek bir şey yapmıyorum yani, ne bileyim. Evin içinde de öyle pek makyaj yapan, kendine bakan bir insan da değilim. Anca bir yere gittiğim zaman öyle süsleniyorum, pisleniyorum. Onun haricinde e, pek bakmıyorum vallahi kendime. Haklısın. E, aslında yapmam lazım. Ama Türkiye'ye gittiğim zaman daha bakımlı oluyorum. Orada daha değişik <laughs> oluyorum. Orada daha farklı bir Özlem göreceksiniz. Orada daha böyle neşeli, cıvıl cıvıl, daha bakımlı bir Özlem oluyorum. Umarım Türkiye tatiliniz size çok iyi gelir. Enerji toplayıp yeni bir başlangıç için motivasyon bulursunuz. İnşallah bacım. Bir de bence her videonuzda beni niye takip etmiyorsunuz, beni paylaşın diye isyan etmeyi bırakın. Bu çok itici duruyor. Videolarınızı beğenen, seven insanlar zaten sizi takip ediyor, destekliyor. Zorla olacak bir şeyler, şeyler değil bunlar. Zaten hobi olarak yaptığınızı söylüyorsunuz. Bu yüzden bu kadar kendinize dert edip moralinizi bozmaya hiç gerek yok. Sevgiler, iyi tatiller dilerim demiş. Şimdi e, evet, her videomda söylüyorum. Niye söylüyorum? Bunu bütün YouTube'çular zaten söylüyor. Yani yüzde doksanı söylüyor. Milyonluk kanallar bile hani niye beni takip etmiyorsunuz, takip edin, destekleyin falan söylemiyorlar tabii ki. Ama hatırlatma yapıyorlar. Hani beğenin, like yapın, e, abone olun diye hepsi hatırlatma yapıyor ki ben çok çok küçük bir kanalım. E, o yüzden e, sürekli hatırlatma yapıyorum. Ee, hobi olarak yapıyorum. yüzde doksan hobi olarak yapıyorum. Ee, kendime birazcık meşgale olsun diye, kafa dağıtayım diye, burada gurbette yalnızlığımı gidereyim diye sizinle böyle sohbet ediyorum, arkadaşlık ediyoruz. Ee, çoğunlukla onun için e, video çekiyorum. O yüzde doksan doğru yani. Ama şöyle bir şey var. Tabii ki güzel bir kazanç sağlarsam e, neden olmasın yani. Sonuçta burada yalnız bir anneyim biliyorsunuz. E, tek başıma kıza bakıyorum. E, çalışmıyorum şu anda. E, yani e, güzel de bir gelir gelirse neden olmasın değil mi? E, kızıma rahat rahat bakarım, alacaklarımı rahat rahat alırım, evimin ihtiyaçlarını rahat rahat alırım. Eğer güzel bir gelir gelirse yalan yok yani.
E, biliyorsunuz malum kişiden hani bir destek falan yok. Hani beni boş verin, ben ondan bir kuruş para istemiyorum zaten. Ama bir baba olarak e, kızına da destek olmuyor. Hani e, şey yaptığı da yok. Hani kızım ben hayattayım, tamam ben senin annenle e, anlaşamadım, biz ayrıldık ama ben hala senin babanım. Ben senin hala arkandayım, ben ölmedim. Bir şeye ihtiyacın olduğu zaman e, baban yanında diyen bir insan da olmadığı için her şey e, benim üstümde. Yani ben hem anneyim hem babayım. E, o yüzden hani e, tabii ki YouTube'dan da güzel bir gelir gelirse neden olmasın, daha rahat olur benim için. Yani yalan yok. Kim dese ki yok istemiyorum, etmiyorum, yalan söylemiş olur. Allah yukarıda. Buradan zaten fazla bir gelirim, bir kazancım yok. Ya ayda bir e, ufak bir meblağ alıyorum. Bazen iki ayda bir alıyorum. Çünkü o limiti e, aşmanız lazım o parayı çekmeniz için. E, ben de o limiti her zaman aşamıyorum. İzlemeler, görüntülemeler düşük olduğu için. E, şimdi şeyi de söyleyeyim. Şimdi videolar izlendiği zaman, görüntülemeler yüksek olduğu zaman bize de motivasyon oluyor. Yani video çekmeye hevesimiz oluyor. Sevildiğimizi anlıyoruz. Daha çok mutlu oluyoruz. Yorumlar, destekler, görüntülemeler yüksek olduğu zaman. Düşük olduğu zaman diyorsun ki aman beni sevmediler, istemediler herhalde. O yüzden e, video çekme hevesin de kalmıyor, isteğin de kalmıyor. O yüzden yani ben sürekli hatırlatma yapıyorum. İzleyin, destekleyin, paylaşın. Onun haricinde öyle bir kötü amacım yok ve dediğim gibi bunu bütün YouTuber'lar zaten yapıyor. İzleyin, beğenin, destekleyin diye. E, benim de yapmam çok çok normal herhalde. E, dediğim gibi görüntülemeler yüksek olduğu zaman insanın motivasyonu daha yüksek oluyor. İnşallah bu videoda ağır çekim olmamıştır. Beni sinir etmez. Öbür çektiğim videolar hepsi ağır çekim olmuş Gamze.
Normale koy.
Normali editlerken ed- şey oluyor. Ağır çekime geçiyor. Onu anlamadım niye. Ee, normalde izlerken şey oluyor. Normal izlenme de. Bunun da şarjı bitiyor. Şarja takmam lazım tripodu. Öyle işte canlar. Onu size söyleyeyim dedim. Ee, videomu burada kapatayım. Benden bugünlük bu kadar olsun. Ee, umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Yine hatırlatıyorum. <laughs> Yani e, desteklerseniz mutlu olurum. Ee, dediğim gibi sizden e, gelen yorumlar, izlemeler beni daha çok mutlu ediyor. İnşallah tatile gittiğim zaman da bol bol sizin için videolar çekmeye çalışacağım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.